Şimdiki eğitim filmimizde sizlerle birlikte bir makas toplayacağız. Bu makasın dosyalarını ben size önceden hazırladım. Hepsini seçip aç diyorum. Enter'a basıp. Çok basit bir tasarım olacak. Sizlerden ricam ekranda göreceğiniz dört parça var zaten toplam. Bu dört parçanın bıçak kısmıyla başlıyoruz. Şu kısımla başlıyoruz. Bunu gönderiyorum montaja. Geldi. Çok güzel. Bunun diğer tarafı da birbirinin aynısı. O yüzden bir kopya daha yaratıyorum. Dikkat edin, ilk parça fix, ikinci parça float'tur. Yani serbesttir bu parça. Bunu hareket ettiremezsiniz ama bunu hareket ettirebilirsiniz. Bıçakları birbirine ters konuma getiriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve ondan sonra bunları iç yüzeylerinden doğal olarak bıçağın kesici yerlerinden birbirine yapıştırıyorum. Diyorum ki şu yüzey mate bu yüzey. Tamam. Ondan sonra da şu deliğin içi mate bu deliğin içi. Güzel. İyi bir başlangıç oldu. Aslında şu an bıçak hareketini yapabiliyorsunuz. Şimdi makas hareketini yapabiliyorsunuz. Burada bir sorun yok. Ama bitti mi? Bitmedi. Biz montaja devam ediyoruz. Ee, yeni parçalar çağır. Bir nolu parça gelsin. Yeni parçalar çağır. üç değil. iki nolu parça gelsin. Ve son olarak yeni parçalar çağır. dört nolu parça gelsin. Tasarımıma devam ediyorum. İlk önce şu orta gövdeyi bağlayacağım. Doğal olarak montaj. Gelip gövdenin ortasını seçtim. Tamam. Sonra makasın oturması için şu yüzeyi, yanlış bir yüzeyi seçtim, eyvah diyorum. Şu dış yüzeyi seçtim. Tamam. Güzel, yavaş yavaş şeklim ortaya çıkmaya başladı. Buradan sonraki adım gelip parçanın dış yüzeyini getirip şu yüzeyle, H değil aman yüzeyle hizalamak. Okey. Bir tane fazla seçtim, o yüzden de sorun oldu. Getirip şu dış yüzeyle hizaladım. Ve ondan sonra şu yanağa getirip parçanın dış yüzeyine değdirdim. Hepsi bu. Ama bakın, kulpu siz hareket ettirirken oynayacaktır. Bunu engellemeniz gerekiyor. Bunu engellemek için de diyorum ki bıçağımın şu yüzeyi, şey, sapın şu yüzeyi şu yüzeye paralel olsun. Paralellik ilişkisi vereceksiniz. Coincident değil. Paralellik verirseniz artık bıçağın bu yarısı hareket ederken burayı koruyacaktır. Alt yarı sabit olduğu için şu an hareket etmiyor doğal olarak. Ben şu gövdeyi ters çeviriyorum. Aynı şekilde buna da montaj veriyorum. Getirdim. Buraya yerleştirdim.
Okey. İç yanağına bastım ve parçanın dış yanağını seçtim. Okey. Ve en son şu tabanı bıçağın şu tabanıyla, yani şurasıyla paralellik verdim. Coincident vermeye çalışmayın, uyaracaktır zaten sizi. Ve artık muhteşem bir makasım var. İstediğiniz gibi kıtır kıtır kesebilir. Ve montaj uygulamasının makas bölümünde sonuna geldik. Ben Haluk Tatar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.